Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in bu haftaki ücretsiz oyunlarından bir diğeri ise Void Bastards. Void Bastards da aynı Yooka-Laylee'de olduğu gibi daha önceden Amazon Prime'da ücretsizdi. Epic Games bu hafta Amazon Prime'ın daha önce ücretsiz verdiği oyunları aslında bize şu anda ücretsiz olarak sunmuş oldu. O zamanlar zaten bizim duyuruları takip edip elde edenler varsa bu oyunları, onlar için gereksiz boş bir hafta oldu Epic Games adına aslında. Void Bastards için bir ilk izlenim yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü ben bunu Amazon Prime ücretsiz verdiğinde oynamıştım, denemiştim ve çok zevk aldığımı söyleyemem açıkçası. Birinci şahıs görünümünde FPS oyunu arkadaşlar. Aksiyon oyunu, uzayda geçiyor. Hatta uzay gemileri arasında böyle görevlerimiz oluyor. Onlardan birini seçiyoruz, görevimize başlıyoruz gibi. Pek tarzım olan bir oyun değil. Grafikleri açısından böyle Borderlands andıran grafikleri var. Haritamız bu. Bu harita üzerinden ilerliyoruz. İşte görevlerimizi buradan şuraya gidiyorum deyip, hatta bunları seyahat ederken işte turn based gibi düşünün. Bir şeyler harcayarak seyahat ediyoruz. Ve buradaki görevlerimizi yerine getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Her bölümün görevi var. İşte bir tane uzay gemisinin mesela haritası bu. Burada bayağı takılıyoruz. Düşmanlarımızı öldürüyoruz. Kapıları açıyoruz. Ne kadar yemeğimiz oldu, bizi kaç gün idare edebileceği, ne kadar yakıtımız oldu. Bize işte jump dediği bu şeyler arasındaki seyahat, işte gemiler arasındaki seyahat, kaç jump, kaç atlama hakkımız olduğu gibi. Biraz strateji, biraz FPS, böyle biraz aksiyon, ya böyle harmanlanmış gibi. Dediğim gibi ben çok zevk almamıştım ama sizler belki beğenirsiniz, belki seversiniz. O yüzden hazır ücretsizken ben 2019'da çıkmış zaten Mayıs ayında. O yüzden 2 sene geçti. Ben şu an açıklama kısmının üstüne bunu bırakıyorum. Epic Games linkini. 19'undan 26 Ağustos'a kadar bir hafta boyunca Epic Games'e ücretsiz olacak Void Bastards. Daha önce Amazon Prime'den alan arkadaşlar zaten onların Amazon Prime kütüphanelerinde var ama Epic Games kütüphanenize atın. Orada da bulunsun. İstediğiniz zaman oynamak istediğinizde indirir oynarsınız arkadaşlar. Co-op var mıydı? Zannediyorum co-op yoktu. Tek oyuncu. Evet. Tek oyunculuğu olabiliyor. Maalesef co-op modu da yok arkadaşlar. Herhangi bir online içeriği de yoktu diye hatırlıyorum. Türkçe desteği var mı? Hemen ona da bakayım. Türkçe dil desteği de yok. Olsa iyi olurdu ama maalesef yok. Altyazı olarak da Türkçe yaması da olduğunu zannetmiyorum. Araştırmadım ama bir bakmak lazım arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Void Bastards bir aksiyon FPS oyunu ama biraz stratejiyle harmanlanmış durumda. Uzayda geçen, uzay gemileri arasında seyahat ettiğimiz ve görevlerimizi yerine getirdiğimiz bir keyifli grafikli, Borderlands tarzında grafikleri olan, böyle cartoon tarzında grafikleri olan bir oyun arkadaşlar. Çizgi film tarzında. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda yazmayı ve bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza Bomada TV'ye abone olup yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere sevgiler. Sağlıcakla kalın.